Hepinize merhabalar. Elbeyli Belediye Başkanlığı'na ilk defa atanmak üzere memur alım ilanı yayınladı arkadaşlar. Elbeyli Belediye Başkanlığı bünyesinde 657 sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere mahalli idare ilk defa atanacaklara dair sınav ve atama yönetmeliğinin hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri ve KPSS puan türü ve KPSS taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla belirtilen boş kadroya açıktan atama yoluyla memur alınacaktır. Memur genel hizmetli ünvanıyla kadro derecesi 10 olacak arkadaşlar, bir kişi. Nitelikleri ortaöğretim kurumlarının pazarlama ve parakende alanı ve dalları veya muhasebe ve finansman alanı, muhasebe ve finansman dalından mezun olmak ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Kadın veya erkek fark etmez, müracaat edebilir. KPSS P94 puanının en az 60 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. Başvurudaki genel şartlar, özellikleri burada ben linki atacağım. Detaylara sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Özel şart olarak 2020 yılı KPSS puanının en az 60 ve üzeri olması gerekiyor ve B sınıfı sürücü belgesi olması gerekiyor. Özel şartlar bunlar. Peki başvuru tarihi, yeri neresi olacak? Adaylar sözlü sınava katılabilmek için yukarıda sayılan başvuru belgelerini 25 Şubat 2022 ile 1 Mart 2022 tarihleri mesai günlerinde saat 9.30 ile 16.30 arasında Hürriyet Mahallesi, Okul Caddesi, No 2 Elbeyli Kilis adresindeki Elbeyli Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne teslim etmeleri gerekmekte. Elden. Elektronik ortamda belediyemizin www.kiliselbeyli.bel.tr internet adresine şahsen veya iade-i taahhütlü posta yolu ile Elbeyli Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü, Hürriyet Mahallesi, Okul Caddesi, No 2 Elbeyli Kilis adresine gönderebileceklerdir. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içinde yapılmayan başvurularda dikkate alınmayacaktır diyor arkadaşlar. Onun dışında başvuru sırasında gerekli evraklar burada. Başvuru formu belediyenin internet sayfasından elbeyli.bel.tr adresinden temin edilecektir diyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bunun dışında çok fazla bir detay yok. Başvuru şartları burada. Başvuru şartlarına dikkatli olarak okur, ona göre müracaatlarınızı yaparsınız.
Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Link videonun altında olacak arkadaşlar. Linki buradan detaylı olarak okuyarak müracaatınızı yapın. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.